Şey, e, kendinden sıkılmanın başka yollarını bul.
Yanlış bir şey oluyor. Evet. Hı hı.
<laughs> Yani bu açıdan sıkılma.
Evet.
Hani git beş kilo ver, ne bileyim bir pantolon al, saçını sarıya boyat falan ama yani işine ihanet etme.
Evet.
Doğrusu bu.
Sen en çok kime gülüyorsun?
Vallahi ben en çok e, hayatımda Şener Şen'e güldüm çok.
Hı hı.
Peter Sellers'a çok güldüm.
Ama eski filmlerine herhalde Şener'in yeni filmlerinde pek gülünecek bir şey kalmadı.
Evet, yani e, bir düşününce şey olarak Başka bir yol.
Yani. Ya kalmadı derken yani o başka bir yola girdi.
Evet.
Evet.
Evet. Ee, Cem Yılmaz'a çok güldüğüm zamanlar oldu gösterilerinde.
Hı hı.
Başka yani ben aslında şey e, Engin'e çok gülerim. Engin Günaydın'a. E, Burhan Altıntop karakterine her zaman gülerim yani.
Hı.
Yani böyle ben benim için o şey bir an.
Yabancılar içinde mesela belki hı hı, öyle mi?
Mesela dayıma hepsinden çok gülüyorum. Yani anneme hepsinden çok gülüyorum. Çok acayip insanlar. Ben beni doğal şeyler çok fazla güldürüyor.
Hı hı.
Öbürü işim olduğu için e, gülmek istesem de bir süre sonra analitik gözle seyretmeye başlıyorum ve e, burada bunu söyleseymiş, burada şunu yapsaymış falan gibi
Hı hı.
Hı hı.
bir takım şeyler gelişmeye başlıyor. Yabancılar içinde de mesela e, Ben Stiller'a mesela Sabun Köpüğü filmlerine <laughs> rağmen anormal güldüğüm filmleri oldu.
Ben de çok gülüyorum abi vallahi.
Abi ölüyorum. Onun bir filmi vardır. Ee, evlenmez bu, evlenmez evlenmez hayal kırıklığı.
Austin.
Evet abi.
Austin.
Ondan sonra bir tane sarışın hatunla evlenir.
O
Hatun dünya güzeli, Meksika'ya balayına giderler.
Giderler abi.
Ve <laughs> hatun dünyanın en kötü, en çirkef insanı çıkar. Büyük bir hayal kırıklığı ve o bu <laughs> orada başka bir kızdan hoşlanmaya başlar. Filmin tabii en acayip sahnelerinden biri de o aa dizlerine.
Onların o sınırdan geçme sahnesini bilirsin abi. Muhteşemdir.
Yani o o benim hani artık böyle ha Allah belanızı versin falan diye kendimi yerlere attığım anlardı.
Abi benim için de.
Mesela Lee Evans'a çok gülerim. Robert De Niro'ya çok gülerim. Yani güzel olan her şeye gülerim ben. Öyle bir şeyim yok yani. Belirli bir şahsiyet durumu yok.
Öyle bir.
Ama şeyi sevmem. Ee, büyük jestlerle, mimiklerle yapılan ve bununla güldürülmeye çalışılan şeyler.
Hı hı.
E, mesela gözü şaşı yapmak falan.
Hı hı.
E, işte efendime söyleyeyim.
Sadece tipe dayalı.
Aa, sana ne, ne olmuş falan gibi şeyler. Bunlara çok gülmem. Genelde beni güldüren şey hani durumdur yani durum, durumu hayal etmek, durumu. Mesela Woody Allen'ın en son filmine, e, neydi onun ismi?
Zeka, zeka. Hı hı.
Dur hemen söyleyeceğim. E, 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 Whatever Work galiba.
Melih.
Evet. E, ha, kim kimin kim
Ha ha.
O izledin mi filmi?
kim kiminle kim kiminle diye e, kim kiminle diye çevirdiler. Kim kiminle nerede? Mesela orada bir sahne vardı. <laughs> O da unutulmazlar arasına girdi. Annesi geliyor kızın, adam çok yaşlı, kız genç, bir arada yaşıyorlar. Anne tabii görüyor artık bayılmak üzere. <laughs> Bu da hep bahsettiğin anne mi falan diyor. Ee, bu hep balık tutan çocuğu mu istiyor falan diyor. Senin yerine balıkla evlense daha iyiydi falan diyor kadın. Orada mesela yapıştım. Yine en son zamanda en çok sevdiğim filmlerden biri de Akşamdan Kalma, Hangover. Hangover'da da mesela aman Allah'ım o kaplan maplan sahnesi yani absürt mesela böyle kullanılınca güzel.
Ya evet, Las Vegas'ta. Mike Tyson'ın halleri falan.
Bir hikaye içinde absürt.
Ama
Ama mesela ben komedide neyi sevmem onu söyleyebilirim size.
Komedide tek sevmediğim şey absürt ve fantastik komedi filmleridir. Yani bütünü absürt ve fantastik olduğu zaman ben sevemiyorum.
Sıkılıyorsun.
Çok sıkılıyorum. Çünkü bir süre sonra gerçeklik duygusu olmadığını bildiğim için dünyanın en iyi esprisi de olsa bana geçmiyor bir süre sonra.
Bayıyor. Evet abi.
Bir, bir sıkıntı oluyor yani. Çünkü biliyorum ya, gerçekliğe dayanmıyor ya. Hani ne kadar fantastik.